Fani Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte lise diploması denklik belgesi nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte lise diploması denklik işlemini yapmak istiyorsanız, eğer Türkiye'de bulunduğunuz takdirde Milli Eğitim Müdürlüklerinden, yurt dışında yaşıyorsanız da eğitim müşavirlikleri ve buradaki çeşitli kurumlara başvuru yapabilirsiniz. Yani denklik belgesi almak istiyorsanız burada denklik için başvuruda bulunmanız gerekecektir. Eğer lise diplomanız denkliğe uygunsa tabii ki denklik belgesi alabilirsiniz. Burada denkliğe uygun hale getirilmesi gerekiyor. Özellikle yurt dışında başka bir kurumda ya da mesela diyelim işte denklik belgesi isteniyorsa mutlaka lise diplomasını denklik belgesine uygun hale getirmeniz gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.